Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Sui'nin Verify görevini nasıl yaparsınız ve aşağıda açılan formu nasıl doldurursunuz, size bu videoda ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar ben Chrome'dan da Opera'dan da denedim. İkisi farklı tarayıcı. İkisinden de denedim. Opera'da denediğimde açıldı. İkisinden de ayrı ayrı deniyordum sürekli olarak. Sürekli denemeniz gerekiyor. En son sizi bu şekilde bir form aktarıyor. Burada isminizi yazıyorsunuz. Buraya soy isminizi yazıyorsunuz. İkinci isminiz varsa buraya yazıyorsunuz. Bunları doğru yazın. Çünkü birazdan aşağıya Bybit, O K X ve KuCoin bilgilerimizi vereceğiz ve buradaki K Y C doğrulamamızla buradaki adımızı soyadımızı karşılaştırabilirler. O yüzden adınızı buraya tam yazın. üç borsada da hesabınız varsa buradan üçüne de yes'e tıklıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar burada Bybit, O K X ve Coin'e bağlı olan e-posta adresinizi buralara yazıyorsunuz. Bu arada Bybit'in, O K X'in ve KuCoin'in kayıt linki aşağıda mevcut. Açıklamalar kısmından nasıl kayıt olursunuz, K Y C yaparsınız, alım satım işlemleri yaparsınız. Onları da anlattığım kullanım rehberi videolarında yine aşağıya bırakırım açıklamalar kısmına. O videoları izleyerek buradaki üç borsaya da kayıt olup K Y C işlemini yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Buraya arkadaşlar e-postanızı yazıyorsunuz. Buraya borsanızdaki user I D'nizi yani U I D'nizi yazıyorsunuz. O K X U I D'nizi buraya yazıyorsunuz ve KuCoin U I D'nizi de buraya yazıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar Bybit'e, O K X'e ve KuCoin'e telefon numaranızı da bağlıyorsunuz. Buralara da telefon numaranızı yazıyorsunuz. Bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar buraya. Daha sonra Yes I confirm diyoruz ve Submit'e basıyoruz. Formu gönderdiğinizde arkadaşlar şöyle aşağı indiğimizde bizi böyle bir yazı karşılıyor. Burada da lütfen önümüzdeki günlerde spam klasörü de dahil olmak üzere e-posta gelen kutunuzu kontrol edin diyor. Gönderiminiz başarılı olursa Bybit, O K X'e de KuCoin borsasından biri sizinle e-posta ile iletişime geçecek ve yapmanız gerekenleri size söyleyecekler. Sizinle iletişime geçtiğinde size verilen talimatları yerine getirip belirtilen borsadan alış işlemlerini yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bol bol bu uyarıdan alacaksınız. Bu sizin pay almadığınızı göstermiyor. Bu uyarıyı aldığınızda korkmayın. Yani tekrar tekrar geri gelip gelip deneyin. Bol kazançlar diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Memnun olun ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.